John Ford'un Western filmlerinden ilham alan, kendisi ise Star Wars gibi bugünün klasiklerinden birini etkilemiş bir film söylemenizi istesek, cevabınız ne olurdu? Bir ipucu daha verelim. Yakın dönemde izlediğimiz Star Wars evreninin bir ürünü olan Mandalorian'ın 4. bölümü ile konusunun çok benzer olduğunu söylesek? Tamam, sizi daha fazla uğraştırmayalım ve cevabını hemen verelim. Bahsettiğimiz ünlü film, Japon yönetmen Akira Kurosawa'nın yönettiği Yedi Samuray. Bu destansı film, yönetmenin en fazla izlenen ve bilinen filmlerinden biri olmasının yanı sıra Venedik Film Festivali'nde Gümüş Aslan ödülünün sahibi olmuştur. 16. yüzyıl Japonya'sında geçen film, yoksul çiftçilerin mallarını çalan haydutları engellemek için efendisiz bir samuraydan yardım istemelerini konu alır. Köye gelen samuray, kendisi gibi bu işi yapabilecek 6 samurayla birlikte direniş örgütlemeye koyulur. Özellikle aksiyon sahnelerinin koreografisi ve başarılı karakter çözümlemeleriyle dikkat çeken film, insanın topluma karşı vazifeleri ve kişisel arzuları arasındaki ince çizgiyi başarılı bir şekilde anlatır. Yedi Samuray'ın 2016 yılında yeniden çevrilen ve tüm zamanların en popüler westernlerinden biri olan 1960 tarihli Muhteşem Yedili filmine uyarlandığını belirtelim.